Merhaba sevgili güzel insanlar. Bugün çok kritik bir açıklamayı konuşacağız. 26 Ekim 2025 tarihinde PKK'dan, Kandil'den bir açıklama daha geldi. Ve PKK bir kez daha Sabri Ok liderliğinde silah bıraktığını açıkladı. Evet, bir kez daha, yanlış duymadınız. Hani silah bırakmışlardı. Enteresan olan görüntü şu. Bunlar silah bıraktık diyor. Peki silahların gölgesinde açıklama yapıyorlar. Nasıl silah bırakma bu? Daha önce yakmışlardı biliyorsunuz silahlarını güya. Şimdi silah bıraktık derken silahlı açıklama yapıyorlar. Bakın her birinin elinde Kalaşnikov var. Böyle mi silah bırakılıyor? Siz bizim aklımızla dalga mı geçiyorsunuz? Silahların gölgesinde bir açıklama ne anlama geliyor? Bir mutabakat mı, tehdit mi? Bunu konuşacağız. Bakın sevgili güzel insanlar. Hemen videoyu oynatalım.
Önder Apo'nun 27 Şubat tarihinde başlattığı ve çağrısını yaptığı barış ve demokratik toplum süreciyle ilgili hareket yönetimi olarak hazırladığımız açıklamayı, çağrıyı okuyacağım.
Yine Önder Apo diyor. Abdullah Öcalan'ın özgürlüğünü ön plana koyuyor. Aslında Ankara'ya işaret ediyor. Abdullah Öcalan'la görüşün diyor. Devam edelim. Evet.
Basına ve kamuoyuna Orta Doğu'da yaşanan çatışma ve savaşların Türkiye'nin ve Kürtlerin geleceğini çok ciddi biçimde tehdit eder hale gelmesi üzerine
Bir dakika, ne tehdidi var çatışmanın? Yani Kürtleri ve Türkleri ne tehdit ediyor? İsrail mi tehdit ediyor? İsrail tehdit ediyorsa YPG, İsrail, Amerika bunlar anlaşmış vaziyette. Devam edelim neyse. Yani başka bir şey var burada. İran'a yapılacak operasyon var. Dikkat kesin. Aslında Amerika Birleşik Devletleri bu YPG'yi niye bu kadar silahlandırıyor biliyor musunuz? Bir yandan Türkiye'ye karşı evet, bir yandan da İran'a yapılacak operasyona karşı Irak'ı denetim altına alma ve Türkiye'yi burada bir şekilde adapte etme süreci. Evet, devam edelim.
geçen yıl Cumhurbaşkanı ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile Önder Abdullah Öcalan'ın açıklamalarıyla başlayan ve Önder Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat 2025 tarihli Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı ile kimlik kazanan süreç
Bu arada bunların yüzleri hiç dağdan gelmişe benziyor mu? Biraz tıraş olmuşlar, kendilerine bakmışlar. Neyse hadi tamam, dağdan geldiler. 20-25 kadar kişi ve hepsinin elinde silah tuttuklarını, Kalaşnikov tuttuklarını görüyorsunuz. Yani bir barış çağrısı yapılırken silahların gölgesinde yapıyorlar yine. Bak barışmazsanız vururuz ha. Devam edelim.
son derece önemli
Herhalde oyuncak silah yaktılar daha önce.
ve kritik bir aşamada geçmektedir. Geçen 8 aylık süre içinde Kürt tarafı olarak biz Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı temelinde tarihi öneme sahip büyük adımlar attık.
Kürt tarafı olarak biz diyor Türkçe açıklama yapıyor. Kürtçe hiçbir açıklama yok. Sadece açıklama Türkçe. Bilmiyor mu acaba? Ya merak ediyorum yani mesela Türkiye Cumhuriyeti'ne faşizan diyorlar ya bunlar. Kendileri savundukları dili konuşmuyorlar. Kardeşim ikili açıklama yapın o zaman. Neden sadece Türkçe konuşuyorsunuz? Bak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bile Kürtçe açıklama yapıldı. <laughs> Neyse devam edelim.
Sakin ve rahat bir tartışma ortamı yaratabilmek için çağrıdan hemen sonra 1 Mart günü ateşkes ilan ettik. Önder Abdullah Öcalan'ın uygun yöntemlerle gerçekleştirdiği yönlendirme temelinde 5-7 Mayıs tarihleri arasında PKK 12. Kongresini toplayarak PKK'nın örgütsel varlığını ve silahlı mücadele stratejisini sona erdirme kararını aldık ve bunların ancak Önder Abdullah Öcalan'ın doğrudan yürütmesiyle pratikleşebileceğini de bu kararlara ekledik.
Peki madem öyle bu kararları aldıysanız arkanızdaki silahlı grup ne oluyor?
2 ay sonra 11 Temmuz günü ise Önder Abdullah Öcalan'ın görüntülü çağrısı temelinde KCK Yürütme Konseyi
Bak bunların hepsini görüyor musun? Hepsinin elinde silah var. Bu yaktıkları silahları galiba tekrar geri aldılar, tamir ettiler, onları kullanıyorlar. Başka silah bulmadık diyorlar. <laughs> Devam edelim.
Eş Başkanı Bese Hozat yönetimindeki 30 kişilik Barış ve Demokratik Toplum Grubu düzenlenen bir törenle silahlarını yakarak silahlı mücadeleyi sona erdirme kararını uygulamadaki net ve kararlı tutumumuzu ortaya koydu.
Ya silahları yakarak diyor, arkada silah var. Bunlar aklımızda dalga geçiyor ya. Silahların gölgesinde barış çağrısı yapıyorlar. Sonra biz bunlara karşı çıktığımızda siz kan dursun istemiyor musunuz diyorlar ya. Bunlar dalga geçiyor bizle. Allah aşkına yani sinirlenmemek elde değil. Şu görüntü şu anda Türk milletinin aklıyla dalga geçmedir ya. Hala diyor ki silahları yaktık. Ulan arkanda 25 kişinin elinde de silah var. Biz mal mıyız? Ve AK Parti açıklama yapıyor. Ömer Çelik mi ne? Diyor ki ya çok güzel bir olumlu bir açıklama oldu. Ya harika. Bak PKK silah bırakacağını açıklıyor. Ya hani bırakmıştı? Sonra da kızdın mı? Niye kızdın? Bu kadar akılsızlığa tahammül edemiyorum. Salak yerine konmaya tahammül edemiyorum. Türk milletini bu derece salak yerine koymanıza tahammül edemiyorum kardeşim ya. Şu yaptığınız mizansende bile arkada silahlar var. Ve barış diyorsunuz hala. Hani o zaman yaktıysanız bu silahlar nereden çıktı ya?
Önder Abdullah Öcalan ve PKK öncülüğünde Kürt tarafının attığı bu tarihsel adımlar Türkiye siyasi ve toplumsal ortamını derinden etkileyerek barış ve demokratikleşme doğrultusunda yeni bir ruh ve irade ortaya çıkardı. Kürtlerin barış, demokratik ve özgürlükten yana olan bu cesur ve fedakar tutumu Türkiye içinde ve dışında genel planda hep takdirle karşılanmıştır.
Kürt vatandaşları nasıl anlayacak senin konuşmanı, hiç anlamayanlar varsa? Hani öyle diyordunuz ya. Bu ülkede kardeşim Türkçe bilmeyen Kürt vatandaşlar var diyordunuz. Açıklamayı sadece Türkçe yapıyorsun. Ha? Yani diyorsun ki ben Kürt Ulusal Hareketi'nin, Kürt Direniş Hareketi'nin lideriyim. Biz Kürtçenin varlığı için mücadele ediyoruz. Bakıyorsun açıklama sadece Türkçe. O zaman iki dilli yap. Türkçe ve Kürtçe yap hadi. Ama bilmiyor ki Kürtçeyi kendi de. Sonra diyorlar ki bizi asimile ettiler. Ne asimilesi ya? Osmanlı egemenliğinde Bulgaristan biliyorsunuz 500 küsür sene kaldı. Ardından da tabii orada da çok faaliyetler, komünizm, asimilasyon faaliyetleri yaptı her şeye rağmen. Bak biz Türkçe konuşuyoruz. Türkler olarak.
Madem öyleyse. Yani o derece ağır bir asimilasyon yapıldı falan filan diyorlar ya, yok, alakası yok. Aile anlatmıyorsa tamam, bitti. Bunun sırf yasakla alakası yok ki. Veya bu kendileri bunlar kalkıp dil tercihinde bulunmuş, kendileri öğrenmemişler, devlete suç at, suç at, suç at, suç at. Bu sizin durumunuz, tercihiniz. Ne alakası var? Ne alakası var? Her şeye rağmen insan ana dilini konuşmak isterse öğrenir, konuşur. Bütün baskılara rağmen oluyor. Ama bunların derdi bu değil. Bunların derdi sadece hamaset. Devam edelim.
Yaşanan yetersiz yaklaşımlara rağmen Önder Abdullah Öcalan ve Kürdistan Özgürlük Hareketi, Türkiye ve Kürtler üzerinde gittikçe ağırlaşan tehlikeleri bertaraf edebilmek için, gelecek yüzyılların özgür, demokratik ve kardeşçe yaşamının temellerini atabilmek için barış ve demokratik toplum sürecini ikinci bir aşamaya taşıyabilmek amacıyla ön açıcı yeni pratik adımlar atmaya çalışmaktadır. Bu doğrultuda 12. Kongre kararları temelinde planladığı Türkiye sınırları içinde çatışma riski oluşturan ve olası provokasyonlara açık olan Türkiye'deki tüm güçlerimizi medya savunma alanlarına geri çekme işlemini Önder Abdullah Öcalan'ın da onayı temelinde gerçekleştirmekteyiz.
Bak ne diyor? Türkiye'den çekiliyoruz sadece diyor. PKK'yı feshettik. Demiyor ki. Türkiye'de etkinlik yapmayacağız diyor. Eylem yapmayacağız. Hatta çatışma olmasın diye biz silahlı güçlerimizi geri çekiyoruz. Nereye çekiyorsunuz? Kuzey Irak'a mı? Evet, Kuzey Irak'a çekiyoruz diyor. Hani bırakıyordunuz? Bu arada Kürt kökenli vatandaşlarımıza da sesleniyorum. Bakın, benim Kürtçe konuşmaya karşı bir alerjim var mıymış? Yok. Hatta burada sizlerin hakkını savunuyorum. Diyorum ki bak, hiç Kürtçe açıklama yapılmıyor. Ama temelde şöyle bir sorun var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde dil, ortak dilimiz Türkçe olduğu için Türkiye Büyük Millet Meclisi bu ortak dil minvalinde açıklama yapmalı. Ama sokakta, kurslarda elbette ki isteyen istediği dili konuşabilir, konuşur. Sıkıntı yok bunda. Bunu her zaman söylüyorum. Ama bunların amacı farklı. Bak bunlar o kadar Kürt halkı, Kürt halkı, Kürt halkı diyor. Bari sen o zaman iki dilli açıklama yapsaydın yani. Sadece Ankara'ya mesaj verecek ya, o yüzden böyle yapıyor. Ya umurunda değil. Halk umurunda değil.
Medya savunma alanlarına ulaşan gruplardan bir kısmı şu an burada bulunmakta ve bu açıklamada bizzat katılmaktadır. Ayrıca sınır alanlarında da çatışma riski oluşturan, olası provokasyonlara açık olan mevzilerde de benzer düzeltici tedbirler alınmaktadır. Kuşkusuz attığımız bu adımların etki düzeyini pratik gösterecektir. Ancak attığımız bu pratik adımlar da PKK'nın 12. Kongre kararlarını uygulamadaki kararlılığı ve net tutumumuzu bir kez daha ortaya koymaktadır.
Diyor ki bak, biz henüz silah falan bırakmadık aslında. Süreci takip ediyoruz. Sürece göre şekil alacağız. Biz sadece geri çekildik diyor. Silah falan bırakılmadı yani.
Çok açık ki biz 12. Kongre kararlarına bağlıyız ve uygulamakta kararlıyız.
Ya bağlıysanız, uygulamakta kararlıysanız bu silahlı görüntü ne?
Ama bunların pratikleşmesi için de yine PKK 12. Kongres'in aldığı kararlar doğrultusunda sürecin gerektirdiği hukuki ve siyasi yaklaşımlar gecikmeden gösterilmelidir.
Hukuki ve siyasi yaklaşım istiyor. Bak.
Bu çerçevede PKK özgü geçiş hukuku esas alınmalı,
Geçiş hukuku. Hukuk diyor bak.
demokratik siyasete katılabilmek için gerekli
Demokratik siyasete katılabilmek için evet.
özgürlük ve demokratik entegrasyon yasaları gecikmeden çıkartılmalıdır.
Aa, demokratik özgürlük ve entegrasyon yasaları. Yani ne yapacağız? PKK şimdi mecliste parti mi olacak? Aa yok, gerek yok, dem bu işi görür demeye getiriyor.
Son olarak çağrımız başta kadınlar ve gençler olmak üzere tüm halkımızadır. Süreç birilerinden bir şeyler bekleme değil,
Ha. Nasıl bekleme değil? Az önce entegrasyon dedin, hukuk dedin, hukuki düzenleme dedin. Abdullah Öcalan önemli dedin.
özgür ve demokratik yaşamı örgütlü mücadeleyle yaratma ve kazanma sürecidir.
Örgütlü mücadeleyle yaratma. Yani tamam. Meclise gireceksiniz herhalde. Zaten muadiliniz orada var gibi de.
Bu halde kendini bu yaşamın içinde gören herkesin barış ve demokratik toplum sürecinin başarısı için seferberlik düzeyinde mücadele etmesi gerekir. Barış ve Demokratik Toplum Manifestosu mutlaka zafere ulaşacaktır. Hareket yönetimi.
Tamam. Şimdi ben açıklama yapayım sevgili güzel insanlar. Diyor ki af istemiyoruz. Sürecin ruhuna uygun hukuki düzenleme şart. Yani devlet kendi yapısını değiştirmeli. Afla olmaz. Bu şu demek, biz haklıyız davamızda. Af demek bizim suçlu olduğumuzu önden kabul etmek demek. Af demek biz suçluyuz ama biz bağışlanıyoruz demek. Bak psikolojik bir hamledir ha. Biz af istemiyoruz çünkü affedilecek bir şey yapmadık demek bu. Biz hukukta bir değişiklik olsun ve biz meşru aktör olalım diyor. Yani diyor ki biz zaten haklıydık. Sadece sistemde bizi tanıyacak yeni bir hukuka ihtiyacımız var diyor. Sonra barış sürecinin yeniden ısıtılmış hali mi? Komisyon Öcalan'la görüşmeli. Bu süreci geliştiren odur dedi. Öcalan en büyük şartları. Bu anlaşılıyor. Öcalan'ın talepleri bizim taleplerimizdir demeye getiriyor. Öcalan da geçen dedi ki ben çıkmak istiyorum dedi. Evet dedi. Özgürlük elbette kişinin özgürlüğüyle toplumun özgürlüğü doğru orantılıdır dedi. Bir toplumda özgürleşme olacaksa kişinin de özgürleşmesi lazım dedi. Tamam. Peki hukuki düzenlemeden neyi kastediyor? Ya bizi diyor terör kategorisinden çıkar, müzakere tarafı yap diyor. Bu kadar basit, zaten çıkarmış vaziyette. Önemli bir kelimedir. Ve biz yenilmedik, süreci yeniden kuralım diyor. Meşruiyet istiyor yani. Af istemiyor ya. Meşruiyet istiyor hukuki olarak. Biz yenilmedik, kazandık diyor. O yüzden açıklamayı yapıyor. Ve bir ruhla hareket ediyor. Bunlar böyle galibiyet ruhuyla hareket ediyorlar. Sevgili güzel insanlar, daha fazla sizi sıkmak istemiyorum. Açıklamalar bu yönde. Buradaki açıklamalardaki çelişkileri zaten gördünüz. Bazı arkadaşlar beni Türklüğe karşı çıkmakla, bazıları Kürtlüğe karşı çıkmakla, bazıları İslam'a <laughs> karşı çıkmakla nitelendiriyor. Bunların hepsi ben olamam.
O zaman sizin yanlış bir konseptiniz var. Ön yargılarınız var. Hukuk hukuk diyoruz ya, bak PKK hukuk diyor ama o ayrı. Başkalarının talebini dile getirerek bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Açıkladık zaten, fazla da uzatmak istemiyorum. Kardeşim, Türk vatandaşlığı tanımı en doğal, en meşru, en güzel tanımdır. Türk olmak kimseyi rencide etmemeli, gocundurmamalı ve bu ülkede farklı etnik unsurlar Türk kimliği yani vatandaşlık kimliği üzerinde yaşam hakkına sahiptir. Zaten yaşamaktadırlar. Şu anda kimin ne zoru var etnik kimliğinden? Yok. Ama bunlar devlete biz ortak olacağız derken biz kardeşim ikili bir yapı istiyoruz diyorlar. İkili. Çerkezler, Boşnaklar, Arnavutlar, Araplar bunlar önemli değil diyorlar. Bizim hakkımız önemli diyorlar. İkili istiyoruz diyorlar. Kürt Türk olacak. Çerkez, Boşnak bunları sil at, bunlar kıymet harbiyesi olmayan etnik kökenler diyorlar. Biz sayıca bayağı bir varız. Bu bölgede etkiniz. Biz o yüzden ikili bir yapı istiyoruz diyorlar. Buna kardeşim hiçbir devlet ha tamam öyleyse bunları atalım seni alalım demez. Kusura bakma. Kusura bakma. Eğer özgürlük gelecekse bütün etnik yapılara zaten geliyor. Zaten onların hepsi özgür kültürlerini, folklorlarını, konuşmalarını, dillerini ortaya koyuyor. Kimse de bir şey demiyor. Neyse sevgili güzel insanlar, fazla uzatmak istemiyorum. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere.